Altı okun böğrüne evet oyunuzu basacaksınız.
CHP Genel Başkanı Balıkesirlilere böyle seslendi, oy istedi.
11 milyon emekli kardeşime sesleniyorum. 11 milyon oyunu bekliyorum senin emekli kardeşim. 11 milyon oyunu bekliyorum. Bir tek fireyi bile kabul etmek istemiyorum. Bir tek fireyi bile.
CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu seçim turu için Balıkesir'deydi. Seçim vaatlerini sıralayan Kılıçdaroğlu'nun açıklamaları ekonomiye yönelikti. Konuşması boyunca oy isteğini yineleyen Kılıçdaroğlu, 4 yılda Türkiye'nin yoksulluk ve açlık sorununu çözeceğini iddia etti.
Ben sizden 4 yıllık süre istiyorum. 13 yılda yapamadılar. 13 yılda 17 milyon yoksul çıkardılar. Ben 4 yılda yoksulluğu sıfırlayacağım. 4 yılda açlığı sıfırlayacağım.
Asgari ücreti net 1500 TL yapmayı vaat eden Kılıçdaroğlu, taşeron sistemine de partililerin çözüm bulacağını savundu.
8 Haziran'dan itibaren hepinizin kadroları hazır olacak ve kadrolara gidip çalışacaksınız.